Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanlığı Parti Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Balıkesir'de gerçekleştireceği Milletin Sesi mitingine vatandaşları davet etmek amacıyla basın açıklaması düzenledi. Ali Hikmet Paşa Meydanı'ndaki basın açıklamasına Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekilleri Ensar Aytekin'le Fikret Şahin, Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, parti ilçe başkanları, Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediye başkanları, partililer ve vatandaşlar katıldı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla 24 Temmuz Pazar saat 18.30'da
İl Başkanı Serkan Sarı yaptığı konuşmada Balıkesir'de tarih yazmak üzere yola çıkıyoruz dedi.
Balıkesir'de tarih yazmak üzere yola çıkıyoruz. Balıkesir'de tarihi bir mitinge ev sahipliği yapmak üzere yola çıkıyoruz. Çünkü Balıkesir Kurtuluş Savaşı mücadelesinde Ayvalık'ta ilk kurşunun sıkıldığı, Bandırma'da son kurşunun atıldığı Kuvayi Milliye'nin başkenti bir kenttir. Ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Balıkesir'de Kuvayi Milliye Meydanı'nda kurtuluş mücadelemizin ateşini, meşalesini yakmaya geliyor ve hepimiz onu Kuvayi Milliye Meydanı'nda coşkuyla, heyecanla karşılamak üzere hazırız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın, bu miting milletin mitingidir diyerek şu açıklamalarda bulundu.
Milletin Sesi mitingimizin üçüncüsünü Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'imizde gerçekleştiriyoruz. Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 24 Temmuz Pazar günü saat 18.30'da Kuvayi Milliye Meydanı'nda halkımızla kucaklaşacak. Balıkesir'imizde milletimizin arzusu olan halk iktidarının artık çok yakın olduğunu hep birlikte göreceğiz ve hep birlikte yaşayacağız. Değerli hemşerilerim, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize katılın çağrısı yurdumuzun dört bir yanında yankılandı ve bu çağrı toplumun her kesiminde de büyük bir karşılık buldu. Halkımızın, Balıkesirlilerin, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize katılın çağrısına yanıtı 24 Temmuz'da Kuvayi Milliye Meydanımızda büyük bir coşkuyla Genel Başkanımızı kucaklayarak olacaktır. Bu miting değerli arkadaşlar milletin mitingidir. Bu miting milletimizin sesinin ta kendisidir.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel Balıkesirlilere seslendi.
Bu pazar günü, işte bu pazar günü yaz boyunca devam edecek olan büyük halk buluşmalarıyla iktidar yürüyüşümüzün ilk adımıdır. O ilk adımda Balıkesir'imize nasip olmuştur.
Muhalefetimizi değil, iktidar umudumuzu, iktidar söylemimizi ve milletimizle birlikte milletin sesini 81 ilimizden, tüm ilçelerimizden hep birlikte haykırmaya devam edeceğiz. Durmayacağız, yürüyeceğiz. Sizlerle birlikte yürüyeceğiz, hep birlikte kazanacağız. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun. Cumhuriyet sevdalılarına, Atatürk sevdalılarına selam olsun. Hep birlikte yürüyelim, hep birlikte iktidarı yeniden milletin iktidarı yapalım. Milletin sesi mitingine hepinizi bekliyoruz. Hep birlikte milletin yüzünü güldürmek üzere.